Kur'an'ı Arapçasından okumayı öğrenmenin ve Arapçasından okumanın fazileti nedir? Peygamberimiz bir hadiste Kur'an'ın her harfine 10 sevap var buyuruyor. Ben size elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Elif bir harf, lam bir harf, mim de bir harftir buyuruyor. Yani elif, lam, mim diyen adam 30 sevap kazanır. Mesela bir sayfa okuyorsunuz Kur'an'dan, kaç tane harf var sayın, onu 10'la çarpın. O kadar sevap. Arapçasından okumanın böyle bir şeyi var. Yani Allah'ın kelamı olduğu için Allah Azze ve Celle kendi kelamını okuyalım diye böyle bir sevap vaat ediyor. Tabi Allah'ın muradı sadece okunması değil, <clears throat> mesajın anlaşılmasıdır. Ama Türk, Arapça bilmeyen bir insan, yani Arapçasını okuduğu zaman mesajı anlamıyor tabii ki. Sevap kazanmış olur böyle birisi de. Mesajı anlamak için de meal okur, tefsir okur, kitap okur. Mesajı anlamak bu yolla olur. Arapçasını okuyarak da sevap kazanmış olur. Bir de namazda Türkçesi okunamaz. Arapçasını öğrenmenin, Kur'an'ı Arapçasından okumanın bir sebebi de o yani. Gerekli bir şey yani. Gerekli. Çünkü namaz Türkçe ile olmaz. Kur'an-ı Kerim Peygamberimize ilk surelerden olan Müzzemmil'de ne buyuruyor? Ey örtüye bürünen yatan peygamberim, ya eyyuhel müzzemmil kumil leyl, geceleyin kalk. İlla kalile, gecenin az bir kısmı dışında kalk, namaz kıl, gecenin yarısı kadar veya biraz az veya biraz çok. Ve rettilil Kur'ane tertile, Kur'an'ı tane tane oku buyuruyor. Demek ki namazda Kur'an okunur. Kur'an neye denir? Arapçasına. Kur'an'ın tanımı usul kitaplarında da belirtildiği gibi Kur'an neye denir? Lafzı ve manası Allah'tan gelen kelamdır. Lafzı da yani Arapça olarak. Mana değil yani sadece. Dolayısıyla meal Kur'an sayılmaz yani. Kur'an Arapçasına denir yani. Meale Kur'an denmez. O yüzden Kur'an'ı Arapçasından okumalıyız ki Kur'an okumuş olalım. Ama mesajını anlamak için tabii kitap okunabilir, tefsirler okunabilir Türkçe. Okunabilir değil, okunmalıdır yani.